Müslümanlar Zülkarneyn Aleyhisselam çok zengin, dünyaya hükmeden dört kişiden bir tanesi, unutmayın. Dünyaya hükmeden, kendisine dünya hükümdarlığı verilen dört kişi var. İkisi Müslüman, ikisi kafir. Müslümanların birisi Süleyman Aleyhisselam, birisi Zülkarneyn Aleyhisselam. Kafirlerin birisi Buhtu Nassar, birisi Nemrut. Bunlar dünyaya hükmetmişti. Şu an dünyaya hükmeden hiçbir devlet başkanı yok. Zülkarneyn Aleyhisselam ordusuyla bir yerden bir yere gidiyor, uzunca bir seferdeler. Bakın şimdi imtihana bakın, imtihana bakın. Buradan bir ders çıkaracağız inşallah. Bu gecenin dersi bu olacak inşallah. Bir yerden bir yere gidiyor, seferdeler. Bak şimdi karanlık, zifiri karanlık, göz gözü görmüyor, yürüyorlar. Belli bir yere geldikleri zaman önlerinde böyle bayağı bir ayakları böyle sanki bir taşa çarpıyor. Zülkarneyn Aleyhisselam haber gönderdi. Herkes taşları cebine ve çantasına doldursun. Taşıyacak böyle gücünüz yettiği kadar, taşıyabileceğiniz kadar doldurun. Alın. Üç sınıfa ayrıldılar. Birinci sınıf dedi ki ya bu emirdir dedi. Bizim liderimiz, sahibimiz bize emretti, bitti. Emre itaat şart. Ne derse yapacağız. Doldurdular. Doldurabildiği kadar doldurdular. Aldılar. İkinci sınıf dedi ki ya dedi emretti, hatırı kalmasın, ayıp olmasın. Biraz alalım. Hani dostlar alışverişte görsün. Hiç de emrini tutmalık olmayalım yani. Biraz aldılar, tamam. Kendilerini yormayacak şekilde. Üçüncü sınıf insan arkadaşlar dedi ki ya dedi boş boşuna taşı bize taşıttırıyor şimdi. Ne gereği var dedi ya. Yolun bitimine kadar alırız biraz. Hiç almadı olmayız. Dostlar alışverişte görsün. En son bitiminde bir şeyler alırız. Dediler, almadılar. Tamam mı? Tamam. Gece bitti. Güneşin şuaları üzerine vurdu. Gün, aya- gün ağardı. Arkadaşlar Zülkarneyn Aleyhisselam dedi ki size almanızı emrettiğim şeyleri çıkarın dedi. Birinci grup ellerini bir attılar ki hepsi elmas. Hepsi pırlanta. Karanlıkta sezemediler. Taş zannettiler. Sevinç çığlıkları atıyorlar. Allah'ına şükrediyor hepsi. Ya Rabbi ne büyüksün diyorlar. Emri tuttuk, kazandık. Sana şükürler olsun ya Rabbi. Dünya ahiret mamur olduk. Sevinçlerinden böyle göğe uçtular. İkinci grup ne dedi? Ne demiş ikinci grup? Biraz alalım. Emri tutmadık olmasın. Dostlar alışverişe görsün. Biraz. Emre itaatsizlik olmasın. Pişman oldular. Niye daha fazla almadık? Niye doldurmadık? Niye emri tutmadık? Üçüncü grup İrab'dan mahalli yok zaten. <laughs> Onlar hiçbir şey almamış. Avucunu yaladı. Pişmanlık üzerine pişmanlık. Kendilerini yerden yere vuruyorlar. Nasıl kaybettik? Arkadaşlar bu üç sınıf insanı ümmeti Muhammed'e şu anda çevirelim. Çevirelim ümmeti Muhammed'e. Beş vakit namazını kılan, Ramazan'da orucunu tutan, Allah'ın emirlerini tutup yasaklarından kaçan, büyük günahları işlememek için tir tir titreyen Müslümanlar. En ufak bir daralmada bunalmada faize koşmayan, başı sıkışınca sınırda gümrük memuruna rüşveti indirmeyen, karısına kızına tesettürü emreden, çoluğuna çocuğuna Kur'an'ı öğreten, Kur'an'ı ahkamını onlara anlatan, peygamberini tanıtan, düğününü derneğini İslam'a göre yapan, yani kısacası Allah'ın şeriatına göre yaşayan birinci grup. Kazandı mı? Kazandı. İkinci sınıf Ümmeti Muhammed'den kimler olacak? Cuma'dan Cuma'ya. Hatır kalmasın ya. Hiç de kılmadık olmasın şimdi. Hepten de namazsız olmayalım. Hepten de abdestsiz olmayalım. Haftada bir kere kılalım. Ramazan çok sıcak oldu ya. Bu sene erteleyelim. Ya da üç gün tutsak yeter. Bir dahaki sene tam tutarız. He?
Allah'ın Ramazan'ın bitti ya. Daha yaşım kaç? Değil mi? Tabii ya, seksene doksana kadar yaşayacak ya. Allah'ın Ramazanları çok. Tutarız elbet. Hele havalar biraz soğusun, serinlesin. Faiz olmazsa olmaz ya, ticaretin gerçeği bu. Rüşvet vermeden işim dönmez hocam. Yalan atmadan ticaret mi olur bu canım? He? Kur'an-ı Kerim evde tozlu kalsın. Raflar, kütüphane var ama aksesuar. Kütüphane var evde ama aksesuar. Kur'an-ı Kerim çok güzel dantelli kılıfa koyulmuş. Üzerine gül suyu dökmüşler. Koklamaya kıyamazsın. Ama en son ne zaman açıldı Kur'an da bilmiyor. Kur'an-ı Kerim de bilmiyor. Arkadaşlar ikinci sınıfta böyle. Tamam. Biraz oradan biraz buradan öyle. Dostlar alışverişte görsün diye lay lay lom bir şeyler yapmaya çalışıyor. Üçüncü sınıf bayramdan bayrama caminin yolunu bulan. He? Değil mi? Ramazan'da oruç yok. Beş vakit ne? Cuma bile yok. Senede iki kere camiye giden insanlar var biliyor musunuz? Senede iki kere. Çok değil. Üç kere göremezsin adamı. Ramazan bayramı, Kurban bayramı. Senede iki kere. <sighs> Şimdi içinizden sadece cumacılar vardır diyorlardır. Hocam bizim onlardan iyiyiz ya. He? Ya Rabbi yani bak Allah'ım. Bak adam senede iki kere gidiyor. Ben haftada bir kere gidiyorum he. Ona göre yani. <laughs> Haftada bir kere Allah sana yemek verse ne yaparsın? Haftada bir kere yemek yiyeceksin.